Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Cemre ile birlikte kanalımızda ilk defa yapacak olduğumuz slime videosu çekeceğiz.
Merhaba.
Burada kağıtlar var. Kağıtlardan ne çıkarsa kasemize koyacağız ve slime'ımızı yapacağız.
Slime yapacağız.
En sonunda da en güzel olan slime kazanacak. Hadi o zaman hemen çekmeye başlayalım.
Başlayalım.
Ben çekiyorum. Sen de bir tane çek hemen.
Ben de çektim.
Mor slime jeli.
El kremi geldi. El kremi severim. Güzel olur.
Ben de şöyle mor slime jelini aldım. Hepsini.
Mor slime jeli miydi çıktı sana?
Evet. Hepsini acaba döksem mi ya? Daha çok malzeme gelecek. Dökmeye de bilirim hepsini, bilmiyorum.
El kremimiz de bitmiş birazcık.
Bu kadar yeter herhalde. Hepsini dökmeyeceğim Cemre çünkü kasemiz çok aşırı büyük değil. Ben şöyle koyayım.
Ben de bayağı az döktüm.
Sen döktün değil mi? Tamam. Bir tane daha çekelim. Bu arada arkadaşlar kaşık sadece kasemiz var. Kaşık da buradan çıkacak. Yani elimizde de yapabiliriz.
Evet. Kaşık, kaşık, kaşık. Arkadaşım kaşık geldi.
Bebe yağı geldi. Arkadaşlar burada içinde kötü olan malzemeler de var. Bebe yağı. Ben bebe yağından çok dökmek istemiyorum.
Ben açayım istersen ben. Biraz zor açılıyor çünkü.
Aynen. Bunun çünkü şeyi var arkadaşlar. Teşekkürler. Versen bana şeyini. Çok dökmek istemiyorum çünkü çok şey ne bileyim. Bilmiyorum tam ne olacağını.
Kötü kokuyor.
Şöyle bir tane daha çektik.
El açamıyorum.
Kolonya. Şu an kolonya geldi.
Saç kremi geldi bana da.
Kolonya sanırım buydu.
Hayır, saç spreyi. Saç spreyini alabilir miyim?
Bu arada arkadaşlar malzemeleri iki kere yazdık. Yani iki kere aynı malzeme gelebilir ya da bana ya da ikimize de birer tane gelebilir.
Iy, bu çok kötü kokuyor. Iy.
Kolonya çok güzel kokuyor.
Bebek kolonyası arkadaşlarım.
Bir tane daha aldım.
Biraz karıştırayım.
Sarı slime jeli geldi fakat arkadaşlar biz bir tane slime jeli.
Yeşil slime jeli.
Bir tane. Cemre bu arada istiyorsan sen ya da tamam dök onu, bir şey olmaz. Bir tane arkadaşlar dökeceğiz çünkü kabımız az.
Az koyacağım.
Onu eğer Cemre çıkarsa falan değil, renk ayrımı olduğu için yaptık. Cemre dökerken. Ben Cemre'cim hepsini dökmedim bu arada. Sadece bu kadarını döktüm. Sen de istiyorsan hepsini dökme. Ver bana. Sen dök şöyle iyicene.
Tamam. Sen beraber hepsini bitirmeyeyim.
Bu kadarı kalsın. Arkadaşlar kabımız küçük olduğu için dediğim gibi şey yapmıyoruz. Cemre en son karıştıralım bence.
Tamam.
Yani kaşık geldi arkadaşlar.
Vücut losyonu.
Ben de elimde yapmak zorunda kalmayacağım.
Vücut losyonu geldi arkadaşlar. Vücut losyonumuz bu.
Tamam. Şu an arkadaşlar burada öyle bir kolonya kokuyor ki. Şöyle ben bir tane daha çekiyorum burada.
Şöyle üç pıs koydum.
Hani açmayacağım. Şimdi bir tane daha çekiyoruz. Saç kremi geldi arkadaşlar.
Tıraş köpüğü yaşasın.
Ya tıraş küpü inşallah bana da gelir. Saç kremi buydu arkadaşlar.
Arkadaşlar bombastik geldi.
Şöyle. Sanırım neli olduğunu yazmıyor. Cemre bu niye sıkılmıyor?
Şöyle.
Şöyle şey mi yapacağız? Heh.
Evet, döndürmemiz lazım.
Sıktım.
Oo, naneli arkadaşlar tıraş köpüğümüz böyle çok güzel kokuyor.
Evet, bir tane daha alalım. Hepsini arkadaşlar çekeceğiz bu arada bir tane kadar.
Güneş kremi.
Ve yine kolonya geldi. Ben kolonya istemiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar güneş kremi.
İnşallah tıraş köpüğü çıkar. Bir kere sıkacağım sadece çünkü çok sıktım.
3 göz koydum.
Bir tane daha çekiyoruz. Çöplük slime arkadaşlar. Çöplük slime geldi. Gerçekten ben gitmek istiyorum artık ya.
Mor slime jeli.
Arkadaşlar çöplük slime geldi.
Mor slime jeli geldi bana.
Şöyle azıcık atsam. Ama Cemre iki tane dökmüyorsun. Bir tane dökeceğiz ya. Çok küçük, kabımız küçük olduğu için.
Mor slime jeli çıktı yine.
Arkadaşlar kaba yapışan iğrenç bir slime geldi ve şu an hepsini dökmek zorunda olduğum için bakın göstereyim şöyle size.
Çok yapışkan. Iy.
Yapışkan böyle çok kötü bir slime.
Arkadaşlar bu arada benim slime'ım yeşil olacak gibi görünüyor.
Arkadaşlar bunu yanlışlıkla çekiyoruz fakat İstanbul'a gidince videoyu şey yapacağım. Yani şu anda İstanbul'dayım. Yani videoyu yüklediğim gün İstanbul'dayım şu anda.
Şu an bu an biz Tekirdağ'da yazmamızdayız.
Artık çıktığı kadar arkadaşlar. Yapış yapış çok kötü bir şey oldu ya.
<laughs> Ben çekiyorum bu arada.
Şöyle ben aynen dur ben de çekeyim. Vücut losyonu geldi.
Saç kremi. Arkadaşlar saç kremi geldi bana. Yeni geldi bir malzeme.
Bana da vücut losyonu. Bu arada arkadaşlar Cemre benim kuzenim.
Şöyle 3 plus. Evet.
Çok krem olacak ya. Ben bir de saç kremi de ekledim.
Benim de öyle.
Ve tıraş köpüğü gelmedi. Derken tıraş köpüğü geldi.
Güneş kremi.
Tıraş köpüğü geldi.
Ya bana yine güneş kremi geldi ya. Çok kremli.
Elimi şöyle yaşasın ya, tıraş köpüğü geldi.
Çok koyma istersen Ela abla.
Bu kadar yeter ben.
Uçacak yoksa.
Ben bolcana koydum. Son kağıtlarımız bu arada.
Bir tane daha kağıdımız kaldı.
Bebek yağı geldi arkadaşlar yine.
Yine mi saç kremi? Bana hiç bebe yağı gelmedi.
Çok minnacık döktüm zaten. Sonu da arkadaşlar birlikte açalım.
Evet.
Ona ne çıkarsa artık.
El kremi geldi. El kremi burada çok az kalmıştı.
El kremi. Ben de sıkayım el kremi. Sonunda bir tane kaldığı için arkadaşlar. Tamam yeterli o kadar. Ben de sıkayım çünkü.
Kapak nerede?
Arkadaşlar sanırım el kremi bitmiş derken sıkıldı. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz üzere benim kıvam bu şekilde.
Ben birazcık daha koyacağım bu arada.
Yani şöyle görüntü çok güzel. Şimdi karıştırıyorum. Çok bir şey oldu.
Elimde biliyorsunuz.
O sonda çöplük slime çıkmasaydı mükemmel bir slime'ım olacaktı. Fakat maalesef arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada boraksı niye koymadınız diye soranlarınız olursa boraks bir tane olduğu için bizde.
Arkadaşlar bu arada videoya eğer 10 like gelirse slime videolarından ikinci bölüm gelecek. Haberiniz olsun, bu yüzden 10 like. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir yoğunlaştı. Çöplük slime arkadaşlar olduğu için dediğim gibi yani hemen şey olmaya başladı yani ne kadar dökmesek de. Zaten boraks arkadaşlar ortak. Rengi de çok güzel mor oldu arkadaşlar benim. Şimdi ben çok azıcık dökeceğim. Boraks, Cemre zaten çöplük slime gelmedi. Keşke bana da gelmeseydi. Hepsini harcamadık dediğim gibi arkadaşlar çünkü kabımız küçük. Aslında daha büyük de yapabilirdik fakat onu da başka videoda kullanırız diye. Çok yapışıyor şu anda ya. Yine karıştırıyorum. Çok güzel bir şey olacak bence. Arkadaşlar o kadar çok malzeme koyduk ki umarım gerçekten güzel olur.
Arkadaşlar benimki de böyle çok güzel toplamaya başladı. Kabını topluyor şu an.
İkisi zaten toplu. Sadece birazcık eli yapışıyor.
Benimki.
Sanırım o döktüğümüz kremlerden dolayı birazcık vıcık vıcık oldu.
Evet. Çünkü çok fazla krem koyduk.
Kaşık çıktığında çok sevindim. Çünkü arkadaşlar iki kaşık da Cemre çıksaydı arkadaşlar bana kaşık çıkmayacaktı, ben elde yoğuracaktım. En azından o yerden ikimiz de şanslıyız. Hala birazcık yapışıyor gibi, o yüzden azıcık daha dökeceğim.
Ben elime geçtim.
Hayatımız arkadaşlar kanalımızda ilk defa şöyle slime videosu çekiyoruz. Ve Cemre ile birlikte çekiyoruz.
Iy. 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 Ay ıy ıy dedim de arkadaşım gerçekten güzel oldu. Biraz kopabilir çünkü daha elime geçmedi.
Hayır. Kağıdı geldi.
Arkadaşlar slime'ım.
Slime arkadaşlar o kadar cıvık ki benimkisi. Sanırım o çok krem döktüğümüzden dolayı.
Benimki bayağı katı.
Şöyle iyice elime de hatta dökeceğim. Elime döküp oynamak istiyorum. Mükemmel bir slime oldu arkadaşlar. Şimdi oynayamıyoruz tabii şu anda çünkü çok vıcık vıcık. Çok krem koyduk arkadaşlar bilerek. Bir de hepsine ikişer tane koyduk.
Çok kremli.
Evet sanırım hallettim. Tabağım arkadaşlar görüyorsunuz tertemiz. Asla yıkamadık.
Benimki de. Bu arada arkadaşlar benim slime çok katı oldu.
Benimkisi çok güzel oldu.
Çok boraks. Benim bu benim şeyimdir.
Çok güzel sesler çıkıyor.
Benimki olmuyor bile. Keşke şu slime bana çıksaydı.
Sarı renk ve arkadaşlar mor renk kaldı tabii. Bunlardan da biraz kaldı. Onları dediğim gibi bir sonrakinde eğer dediğim gibi 10 like gelirse yine böyle bir video çekeriz.
Benim slime.
Arkadaşlar aslında daha kötü şeyler de koyacaktık. Toprak falan, çim falan koyabilirdik ya da kağıt falan ama istemedik. Çünkü çok kötü olmasını istemiyorduk.
Arkadaşlarım bir şey diyeceğim. Çok katı oldu.
Evet bence arkadaşlar günün kazananı benim. Muazzam bir slime oldu.
Rengi de çok güzel arkadaşlar. Cemre <laughs> birazcık daha tıraş küpü takviyesi yaptı. Bu arada arkadaşlar yani Cemre tıraş küpü sıktı yani geldiği için artık şeyimiz bittiği için istediği kadar koyabilir.
Koyayım.
Şu çöplük slime gelmese dedim ama gelse de muazzam bir şey oldu yani. Ben çok beğendim.
Ben hiç beğenmedim.
Evet arkadaşlar, Cemre orada slime'ını düzeltse dursun. Bugün sizlerle birlikte slime yaptık. Kanalımızda ilk defa ve ilk defa Cemre ile birlikte bir video çektik. <laughs> Umarım dediğim gibi videoyu beğenmişsinizdir. Videonun en sonunda yani şurada ya da şurada yanlış çıkan videoları da tıklayıp diğer videolarımıza gidebilirsiniz ve Cemre'nin de arkadaşlar kanalı var.
Evet.
O kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Onu da şöyle şuralarda bir yerlerde olacak. Ona da onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.